Efsanevi var,
Oo!
Dur göster göster
efsanevi.
Of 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 görüyorum, sen yavaş yavaş açabilirsin.
göster.
Süpersiniz.
Aa!
Karakter. Yine karakter. Nasıl bir şanslısın? Her seferinde karakter çıkıyor Kaan ya.
Aynen aynen aynen.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben de basıyorum.
Hazırız hadi.
Bir, iki.
İşte arkadaşlar.
Bende de bayağı karakter oldu ha gençler.
Neler oldu Kaan?
Arkadaşlar ben en son Brawl Pass almıştım
Şunlar var.
Kaç tane?
gördüm.
Bende şans var ama sürekli gizemli falan bir şeyler çıkıyor bana.
Evet, evet.
Hadi çağır hadi.
Bence gayet
Hadi. Hadi. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte ay Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars'a Brawl Stars
Yine bir Brawl Stars'tayız.
Gençler hepinize selam.
Kaan herhalde bir şeyler açacaksın galiba.
arkadaşlar ben bir stara basayım.
Bir şeyler varmış.
Ben bir stara basayım.
Hadi bakalım bas. Ne var?
Süper Ender.
Süper Ender. E içinden bir şey çıkmıyor.
Babamda da ama efsane var.
Ben de şu elması alacağım, üç elmas.
Al bakalım.
Aldım.
Aldın. Ze- Kaan'cığım sende bir şeyler varmış.
Bende var mı bir şeyler gençler?
Varmış, varmış, varmış.
Baba sende efsanevi var baba.
Çocuklar. Hani?
Çağan aldı. Evet aç bakalım Çağan'cığım.
Efsanevi var,
Oo!
Dur göster göster
efsanevi.
Of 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 görüyorum.
göster.
Sen yavaş yavaş açabilirsin. Süpersiniz.
Aa!
Karakter. Yine karakter. Bakayım ne geldi?
Güzel Lili.
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Aa, Lili çıktı.
Ay Lili. Ay çok tatlı.
Bende var ya acayip bir şans var ya.
Evet Kaan. Evet Kaan.
Baba Lili çıktı.
Sen sen
Ateş ediyor mu bu?
Yakından ateş ediyor. Orada üç tane şeyin kaldı.
nasıl bir şanslısın? Her seferinde karakter çıkıyor Kaan ya.
Aynen aynen aynen.
Kaçıncı karakterin bu? Üç mü dört mü?
Hemen bir girip denemek istiyorum.
Hemen dene. Bence de dene.
Ne oynayacağız bugün?
Knockout. Ama bir dakika ben şunu açacağım.
Hayır, üçte hesaplaşma.
Ne var Zeyno?
Ne?
Ne var? Yine mi açacak bir şey var?
Şunu açacağım.
Hadi aç bakalım neler varmış.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben de basıyorum.
Hazırız hadi.
Bir, iki, üç.
Ne geldi?
Ee, bilmiyorum ki. Enerji patlaması geldi işte.
E, şeker mi?
Hı hı.
Hadi ben şu karakteri denemek istiyorum.
Aa, yeni kostüm geldi.
Deneyin Lili'yi. Hadi ben de merak ettim. Çok havalı görünüyor.
Oy.
Ben şuraya Zeynep'in yanına geliyorum arkadaşlar.
Oy oy.
Kim kuruyor?
Oy.
Ya voleybol oynayalım mı?
Ne?
Voleybol savaşı.
Arkadaşlar ben bu arada her zamanki gibi sen diye uçuyorum.
Yok ya benim bildiklerimi oynayalım işte normal.
Ben en son sen ben en son Brawl Pass almıştım arkadaşlar.
Hayır, voleybol savaşını da sen biliyorsun.
Bende de bayağı karakter oldu ha gençler.
Neler oldu Kaan?
Arkadaşlar ben en son Brawl Pass almıştım
Şunlar var.
Kaç tane?
gördüğünüz gibi.
yirmi bir tane olmuş.
Ama millet de altmış falan diyorlar yani.
Ben en son Brawl Pass almıştım arkadaşlar.
altmış yetmiş tane, seksen tane varmış ya.
Tamam da ben ben onlar kadar oynamıyorum ki. Ben arada sırada geliyorum çocuklarla işte oynamaya.
İnanmıyorum ya. Hadi bakalım gençler.
Onlar çok... Bende şans var ama sürekli gizemli falan bir şeyler çıkıyor bana.
Evet, evet, evet.
Bugün de ne çıktı? Neydi adı?
Lili.
Lili çıktı. Lili Lili.
Lili, evet. Bakalım iyi mi Lili?
O böyle çok fazla uzağa at- atmıyor ama diken batırıyor.
Bakayım şimdi deneyeceğim.
Ya.
Şimdi heh, kabul et.
Başlayacağız mı?
Voleybol savaşı.
Voleybol savaşı.
Hayır anne ya, ne kal.
Voleybol.
Tamam bir voleybol savaşı yapalım bu sefer.
Çağancığım bir defacık ablanın dediği olsun.
Ben onu da becereyim. Tamam bir bunu oynayalım. Ondan sonra da voley şeyi de knockout'u da yaparız.
Babacığım bir tane iz çıkıyor, onun üstüne basacaksın.
Aa, ben yanlışlıkla
Baba çabuk, baba çabuk.
Ne yapıyorum ben şimdi?
Babacığım bak bir tane iz çıkıyor, onun üstüne basacaksın.
Ne izi?
Ah. Babacığım iz. Çarpı izi çıkacak orada. Bak bu bu.
Ay.
Ne bu? Bir ölüp duruyorum ben.
Aa, çarp. Evet.
Sen babana bir anlat ne olacağını.
Hiçbir şey bilmediğiniz için.
Evet.
Ben bunu bilmiyorum ki.
Allah arkadaşlar bu da çok
Şimdi babacığım bir tane.
Ya normal aç ya Zeynep.
kötüymüş ha.
Normal gir.
Tamam ya.
Normal gir, o daha iyi. Bu neymiş böyle?
Aa bir dakika, mücevherimiz geldi. Star.
Çağan'a gene mücevher gelmiş.
Neyse.
Destansı. Hadi.
Uy, güzel bir rozet geldi.
Ne geldi? Rozet. Bravo.
Son bir tane şey kaldı. Arkadaşlar ben de bu arada burayı
Dur ben de şu şekeri açayım mı? Yok daha gelmemiş.
Daha gelmemiş mi?
tamamladıktan sonra sekizine geleceğim.
yedi dakika sonra gelecek.
yedi dakika sonra.
Hadi yedi dakika, tamam, çok iyi. yedi dakika bekleriz.
Hadi.
Benimkisi de kaç dakika sonra bir bak.
Hazırladınız mı?
Abla bu ne? Bekle ya, ben bu karakter değiştireceğim.
Benimkisi altı dakika sonra.
Sen hangi karakterle oynuyorsun Zeyno?
Bu ne ya? Neresi bu?
Search. Bu.
Surge. Hadi bakalım.
Bu babam, bu da Çağan Draco'ya almış.
Çağan Draco.
<clears throat> Evet.
Ne bu?
Bu neymiş ya?
Niye donuyor?
Aa buradan bak, görüyor musun şurada?
Şu önümden giden ne?
Gidiyor böyle. Oradan robot doğacak. Robotlarla savaşıyoruz sanırım. Yok, karşı takımın robotları var.
Ben öldüm ya.
Bizim de var.
Bizim de var.
Onları öldürüyoruz. Ben şu anda level up. Hayır, hayır.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Hiçbir şey yapamazsın bana Spike'cığım. Tamam mı?
Hadi Zeyno.
Ben birini öldürdüm.
Bravo.
Ah be.
Zeyno götürüyor işi.
Zeyno bayağı öldürdün mü?
Abla bunlar yeniyorlar he.
Yok, ben öldürmüyorum, sadece şey yapıyorum.
Kaçıyorum. <laughs>
Evet. Ve ayrıca takımı yürütmeye çalışıyorum.
Aa,
Yani oyalıyorum onları. Ayrıca robotları falan öldürüyorum.
onların şimdi doksan yedi yaptı.
Beni koruyun derken öldüm ya.
E, kim kaldı?
Oh, so body out, it could be anyone else, friend.
Geliyorum geliyorum.
Don't care.
Aa.
And I know you wanna see, and I know you wanna miss me.
Ya abi.
Gençler nasıl gidiyor?
Güzel.
Ama bu Ömer ölüyor ya. Sevmedim ben bu Lili'yi.
Ömer mi? Ömer.
Kaan beceremeyince ölüyor diyorsun ya.
Hadi, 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 hadi.
Bak bak.
Bu neymiş burada?
İki.
Öldüm ben de canlarım.
İki.
Hiper şarjım ultim geldi.
Şurada bir şey var. Bu ne? Şu robotları var onların. Öldürelim şunu.
Onları öldüreceğiz zaten.
Bekle baba, hiper şarjım ultim geldi. Bekle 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 bekle.
Hiper şarj ne işe yarıyor?
Hiper şarjla böyle nasıl desem ulti gibi.
Oo.
Oho! Adamlar resmen hepsini patlattı.
Aa, bizim robot gidiyor Çağan. Heh.
Ya patlattılar ya.
Bizim ro bizim iki kulede
Şunu bir öldürelim şunların robotun, robotunu. Gelin, canım azaldı.
Arkadaşlar üç kişisiniz.
Canım azaldı. Yapma be.
Üç kişisiniz. Yani neden böyle yapıyorsunuz ben onu anlamadım.
Ya onlar da üç kişi.
Beceremiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Şuna, şuna saldırın.
Beceriyoruz gayet de. Onlar hilesini yapıyor.
Hadi bakalım. Alın. Alın oyunu artık.
Ya ben niye ya?
Aa!
Ya aa, ama ya. Ama ne biçim bir etkinlik seçtiysen artık.
Sana ne?
Bu iyi değilmiş ya.
Aa, ben oynamıyorum kardeşim ya.
Yarabbim.
<laughs> Ben de ölüp duruyorum Çağan. Ne yapalım yani?
Mızıkçı Çağan.
Ya ben oynamıyorum ya.
Tamam bununla gireriz dedim ya.
Oynamak istemiyorum.
Siz en iyisi
Nak
Ya ben oynamıyorum ya, oynayın kendiniz.
knockout. Knockout'ta iyisiniz.
Knockout muydu bizim oynadığımız?
Evet.
Ya abla yeniliyoruz, yeniliyoruz.
<clears throat> Bayağı yeniliyoruz ya.
Ya abla ya, ben oynamıyorum.
Ya benim suçum ne ya?
Sen seçtin çünkü etkinliği.
Çam yürü git.
Başladık gene.
Etkinliği sen seçtin kardeşim. Ben...
Kapışmalar, kavga dövüşler.
Tamam gel, bitti zaten Çağan. Çağan geliyor musun?
Mete Kral var.
He?
Bir de Zeho var.
Çağan'ınkinde var asıl. Ona eklemiştik ya diğer arkadaşlar.
Mete Kral'a atayım mı?
At bakayım hepsine de. Çağan'ınkinde de arkadaşlar olabilir Kaan. Bir baksana ona.
Tamam Çağan gelince bakar. Hadi biz oynayalım.
Ne? Ne yaptı?
Aha geldi adam.
Ha?
Ne yaptı?
Geldi.
Mete
Mete Kral mı geldi? İstek attınız değil mi?
Ama Çağan da geldi.
Tamam.
Onu şu anda attık. Çağan geldi.
Üç kişi mi oynanıyor?
Mete Kral.
Beşlik aslında olabiliyor ama.
E
Var mı şu anda burada?
bilmiyorum ki.
Beşe beş knockout'u seç.
Beşi beş knockout nerede? Heh, burada.
Tamam. Çağan orada arkadaş eklediğimiz arkadaşlar varsa istek at. Beş kişi olun.
var mı sende?
Ben ben bir tanesini istek gönderdim.
Ben de.
Birkaç tanesine gönder. Hani biri gelir.
Mete Kral'a da alacaktım ben.
Al bir daha gönder onu.
Ama şu anda oynuyor. Gelince davet edeceğim.
Yes, hazırız.
Şimdi bu knockout'ta siz biraz iyisiniz. Hı?
Bu sefer yenebiliriz.
Biraz
Hadi bakalım, güveniyorum size.
Aa!
Artık şu.
Hadi bas.
Zeho kim?
Bilmiyorum. Aa, bunu açıyorum. Baba sen de açıyorsun galiba.
Ay.
Uçuyor mu?
Ne?
Aa, yedi dakika oldu.
Haydi'ye bas.
Evet.
Evet Kaan.
Bir. İkimiz aynı anda gel baba.
Getir Kaan'cığım.
Bir, iki, basılı mı tutacağız onu?
Evet.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Abla bitti mi?
Enerji patlaması.
Sizinkisi bitmiş miydi?
Enerji.
Evet.
Sizinkisi bitmiş miydi?
Hadi giriyor muyuz?
Ne yaptınız da tekrardan geldi?
üçe üçe. Vakiti geldi. Zaten ha bir daha var bende. dokuz dakika sonra.
Yok, dokuz dakika.
Tının tın tının.
Gerçekten çok güçsüz.
Eminem mi?
Güçsüz.
Benimki niye donuyor?
Aa, Piper çok iyi oynuyor.
Sizde de donma var mı?
Yok bende yok. Sen de internet gitmiştir.
O.
Bende de biraz donma var.
Benimki donuyor ve internet uyarısı veriyor.
Bende yok. Hadi ama.
Abla şu, şu anda tek kendini
Evet. Bizi sıkıştırdılar. Tamam hadi Çağan, yapabilirsin Çağan.
Bir tek Çağan mı kaldı?
Bir de ben de varım.
Kaan?
Aa! Öldüm.
Kaan öldü mü?
Evet.
Canım bir, canım bir, canım bir. Harbiden de canım bir.
Saklan Çağan.
Çağan hayır.
<laughs> Çağan kaç kaç kaç.
Hayır. Oh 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 oh. Tamam tamam tamam.
Çağan onu da alırsın artık.
Çağan hadi öldür şunu.
Tamam mı oğlum?
Bir kişi mi kaldı Çağan?
Birebir.
Evet
Tamam mı
Çağan canı çok az ha.
birebir.
oğlum?
Canı çok az ha Çağan.
Evet.
Canı hiç az değil bence.
Aha.
Kim ö-
Beni tek bıraktınız ama ben ama ben
Aferin Çağan Aslan.
Başardın oğlum, tebrik ederim seni.
ama ben ıslandırarak şey yaptım.
Aha.
Şu anda bir kere bile ölmedim biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Öyle.
Oho.
Babacım, babam
Kaan öldün bile mi?
Ama sen yine öldün ama ben tekrardan
elip duruyor.
Zeynep Aslan T V'yi öldürmeyelim lütfen.
çıktım o canavar.
Yuşo hay ay ay.
Zeyno saldırma kız.
Ay ay ay.
Niye girdin ki hepsinin arasına?
Ya abla üçe üç, teke üç.
Tek.
Niye girdin sen hepsinin arasına?
Ya ne yapıyorsunuz ya? Teke üç ya.
Oo, oo, aman Allah'ım.
Teke üç.
Çağan o karakter
Teke üç.
Bombardıman.
ne?
Teke üçe kaldı.
Yok artık.
Üç oldu.
Çağan'a bakar mısın? Ne kadar çok güzel ateş ediyorsun annem.
Teke üç kaldı. Teke üç kaldı.
Ay, bitirir onun işini Çağan şimdi.
Yok o yendi.
İnanmıyorum ya.
Ay.
Ne yapsın çocuk? Ne yapsın tek başına?
İki kişi kestim. İki kişi kestim. Ama gördünüz yine de iki kişi kestim.
Ya bu Dynamike'i
Ya
Hadi oyna.
bilmedi.
yine mi tek bıraktınız?
Yandın mı?
Evet.
Ya harbiden bu, bunlar kafayı yemiş ha.
<laughs>
Yalnız Çağan iyi oynuyor bu.
Yo yo ben de.
Ya ama ya tek bırakıyorsunuz beni.
Bu turda bayağı.
Oyun geçiyor. Gidin kendiniz oynayın ya.
E, siz de hemen ölüyorsunuz. Çocuk tek başına uğraşıyor. Olmaz ama haklı. Bu kadar da beceriksiz baba kız olmaz yani.
<laughs> Arkadaşlar videoyu kapatalım artık. Kanalımıza kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Neyse evet. Çağan kızdı çok haklı olarak.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.